İki yüzlü kadın mı? Eskiden de bana kekeme olduğumu söyleyip duruyorlardı. Şimdi de bana bunu söylüyorlar.
Hmm. Bir şeyi kabul etmeliyim. Beni gerçekten çok iyi tanıdın hanımefendi. Evet, ben iki yüzlü bir kadınım. Aa, ben değil. Bunny'nin annesi Thapki öyle. Çünkü ben Thapki değilim. Ben aslında...
Şadayım. Senin yüzünün maskesini takıp kılık değiştirdim. Thapki. Sonra da Bunny'yi Şekavat ailesine gelin olarak verdim. Zavallı Bunny. Henüz çok küçük ve okula giden bir çocuk olarak bu yaşta evlenmek zorunda kaldı ve sen? Sen onun mahvoluşunu kendi gözlerinle göreceksin. Kendi gözlerinle. Ne sanıyordun Thapki? Şankar'ı hapse gönderecektin ve beni kendi evimde, yani Pandeylerin evinin kraliçesiyken bir köleye mi çevirecektin he? Sen mi kazanacaktın he? Sen mi kazanacaktın? Hayır. Asla. Bihan'a bir şekilde kavuşmuş olabilirsin. Ama kızına kavuşmak için, onu görmek için acı çekeceksin. Onu hayatın boyunca geri alamayacaksın. Anladın mı? <laughs> Dura dura konuşuyordun sevgili Thapki. Bak, bak senin mutluluğunu tamamen nasıl durdurdum. Sense hiçbir şey yapamadın. Hem de hiçbir şey. İki yüzlü yılan kadın. Senin zamanın şimdi başlıyor.
Neden anne? Gitmelerine neden izin verdin? Bir de p- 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 polise gitmişler. Bana bir, bir, bir işaret verseydin onların icabına bakardım.
Hala geç değil abi. Hadi. İkimiz gidip onların akıllarını başlarına getirelim.
Hey, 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 hey.
Hadi.
A, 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 aklını mı kaçırdın sen? İ, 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 in, indir şunu. Sen çocuk oyuncağı mı sandın bunu?
Bana yine çocuk mu diyorsun abi? Anne şuna bir şey söyle. Ben artık büyüdüm abi. Bu yüzden annem beni evlendiriyor.
Bu kızın damarlarında bir damla bile kan yok. Şu tavırlarına baksanıza. Kaynayan su gibi. Aynı babası gibi. Hanımefendinin öfkesinden güneş bile korkar. Kızım, seni, o babanı, bütün o aileni nasıl kaynatacağımı şimdi göreceksin.
Bunların hepsi Mayin'in oyunu. Sahte bir kanıt yapmışlar. Herkese onu gösterdiler. Neden onu gözaltına almıyorsunuz? Gözaltına almayacaksanız bile bari sorguya çağırsaydınız.
Sorguya mı çağırsaydık hanımefendi o hanımefendi? Ayrıca bir şeyi unutmayın. Kızınızın durumuna üzüleceğinize onun yerine mutlu olmalısınız. Böylesine büyük ve nüfuzlu bir ailenin gelini olacak.
Biz buraya adalet aramaya geldik. Sizse adaleti sağlayacağınıza gelmiş neler söylüyorsunuz?
Bihan, bu şekilde olmaz. Her şey daha kötü bir hal alabilir.
Her şey zaten olabilecek en kötü halde dhruv. Bani artık kurtulamaz. Önünde sadece dökeceğin gözyaşları var Thapki.
Ne yapacağız peki? Ne yapalım?
Bakın bayım, ben yanlış bir şey mi söylüyorum?
Siz susun lütfen. Tabii yanlış bir şey söylüyorsunuz. Ne sanıyorsunuz? Biz Şakavat ailesinden güçsüz müyüz? Bizim ailemiz de çok güçlü.
Şada.
Hayır Dhruv. Bu adam bizim sorunumuzu anlamak istemiyor. Bizim kızımız Bani o çete gibi ailenin yanında esir gibi ve bunların umrunda değil. Ben de bir anneyim. Bir annenin acısını anlayabiliyorum. Şu anda Thapki'nin kalbinden neler geçtiğini ben gayet iyi biliyorum. Bu adam anlamaz ama. Göreceksiniz. Biz kızımız Bani'yi kurtarmak için en iyi avukatları tutacağız ve sizi, sizi açığa aldıracağız.
Alo. Evet baba. Ne? Ama baba nasıl olur? Kim yapar bunu? Sen orada dur. Biz hemen geliyoruz.
Ne oldu Dhruv?
Yolda anlatırım. Annemi ara ve mabetten eve gitmesini söyle.
Anne, baba. Kim yapmış bunu?
Bilmiyorum, baksana oğlum. Eve geldiğimizde kapıda bu kilidi gördük.
Ama ama burası bizim evimiz. Bizim evimizin kapısına nasıl kilit vururlar?
Her kim yaptıysa şimdi öğreneceğiz. Bani?
Biz artık akraba sayılırız. Sizin evinizde kalmaya hakkımız var. Ne oldu? Siz bizi evinizde hiç ağırlamadınız. Ama Şekavat ailesi aile geleneklerini asla unutmaz. Biz sizi ağırlayalım. Kesar, hadi müstakbel akrabalarımız için karşılama törenine başlayalım artık.
Oyun oynamayı bırakın artık. Evimize adımınızı atmaya nasıl cüret edersiniz?
Hem siz, siz ne yapıyorsunuz böyle? K- kızımı bu kafesten bir an önce çıkarır mısınız?
Onu oradan çıkarmamız müm, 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 mümkün değil. Çünkü kuzgun bir kere ka- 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 kafese girdi. Şimdi onu nasıl serbest bırakırız ki?
Saçmalamayı bırak. Belki de unutuyorsun. Ama sizin değil, bizim evimizdeyiz. Git bu eşkıyalıklarını kendi evinde yap. Sakın kızımın kılına zarar vermeye bile kalkma. Bani kızım, hadi dışarı çık.
Bihaan!
E, Bihaan!
Bihaan!
Bihaan iyi misin?
Bani, Bani dur, dur. Sakın çıkma. Elektrik var.
Aman tanrım, akım mı?
Ne biçim insanlarsınız siz? Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız?
Size, size, size söylemiştim değil mi? Kuzgun ka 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 kafesten çıkamaz. <laughs>
Bihaan.
<laughs> Üzüldün mü yoksa babacığım? <laughs> Neden çocuk gibi inat ediyorsun? Kabul et artık. Ben damadınım. Hadi hemen müstakbel damadın için dua et.
Bihaan, ona bir şey söyleme. Daha çocuk o.
Hey! Anneciğim. Sen kime çocuk diyorsun? Ha? Ben senin kızının müstakbel kocasıyım. Kocası.
Hiç fena değil. Planım giderek daha da ilginçleşiyor. Herkes birbirine üstün gelmeye çalışıyor. İzlemesi çok keyifli olacak.
Evimize geldiğinde atıp tutuyordun. Bize tavır yapıyordun. Bütün bunlar onun cevabıdır. Bu kız oğlumla evlenecek. Hem de, hem de burada, bu evde. Düğün gerçekleşene kadar da Şekavat ailesi burada kalacak. Ne oldu? Ha? Neden bize öyle ters ters bakıyorsunuz? Bilmiyor musunuz yoksa düğün her zaman kız tarafının evinde yapılır. Bu yüzden kına töreni, zerdeçal töreni, veda töreni, karşılama töreni hepsi burada olacak. Gelini de bize o, annesi verecek. Thapki. Yani bu evliliği öneren kişi.
Saçmalık! Ne saçmalıyorsunuz siz? Thapki asla böyle bir şey yapmaz. Bu sizin bir oyununuz. Siz...
Hey! Sesini a, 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 alçalt. Biz a, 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 akrabayız. Bu yüzden bir şey demiyorum. Yoksa annem istediği anda i, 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 işini bitirirdim senin anında.
Asıl ben sizin işinizi bitireceğim. Çocuklar.
Baba, yine mi çocuk? Benim müstakbel eşim şu anda elektrik akımı olan bir kafeste. Eşimi öldürmek mi istiyorsun sen ha?
Baba. Baba, lütfen beni buradan çıkar baba.
Bayan Mayı,
Bayan May, bunu ben kızımın düğünü için aldım. Çok özenerek büyük ümitlerle almıştım. Biliyor musunuz, buraya geldiğiniz çok iyi oldu. Bu, bu bana güç katıyor. Ama Bayan May, bakın, eğer ailemin önünde benim sizin aleyhinizde bir şey söylemem ya da rol yapmam gerekirse siz lütfen üzülmeyin. Bakın, kızım için bu, bu, bu oyunu oynamak zorundayım.
Gerçekten çok güçlüsün kızım. Ben hayatımda senin kadar iki yüzlü bir kadın görmedim. Bir öyle konuşuyorsun, bir böyle. Ama bir şeyi aklından çıkarma. Bu iki yüzlülüğünü bana karşı kullanırsan...
Ama siz, siz neden böyle söylüyorsunuz ki? Ben hiç böyle bir şey yapar mıyım? Ben bir anneyim. Hem kızım sizin elinizde. Ben ona zarar vermek istemem ki. Hatta ben daima tek bir dua ediyorum. Umarım kızım bir an önce sizin gelininiz olur.
Sen orasını merak etme. Senin kızın benim gelinim olacak. Sen sadece düğün hazırlıklarına başla.
Ben de zaten bu, bu, bu yüzden bu gelinliği almıştım. Aa, ben, ben sadece kızıma bu gelinliği bizzat sizin vermenizi istiyorum.
Şuraya bırak.
Peki, tamam, ben gideyim. Eğer biri beni sizin yanınızda görürse büyük sorun olur.
Mutlu ol. Bak şu işin tuhaflığına.
Bani'nin evlendirilmesine engel ol bakalım. Tap, tap, Thapki. Çünkü bu sefer öyle bir hamle yaptım, öyle bir hamle yaptım ki Thapki'yi geçtim. Kimse bu hamlemin işe yaramasına engel olamaz.
Bani'yi onların elinden bir şekilde kurtarmalıyım ama... Ama nasıl? Onlar o kadar zeki ki...
Ah!
Ah!
Kim var orada? Kim? Şada sen?
Evet benim. Neden buraya gelemez miyim?
Ama sana seslendiğimde neden bir şey söylemedin? Hem sen... Sen neden böyle giyindin?
Aa, şey, Sarime su damladı. Islandığı için ben de bunu giyeyim dedim. O yüzden işte. Sen bana seslendiğinde ise sesini duyamadım. Çünkü düşüncelere dalmıştım. Benim, benim yüzüğüm kaybolmuştu. Yüzüğüm burada kaybolmuştu da onu arıyordum işte. Biliyorsun, altın kaybetmek uğursuzluktur. Öyle değil mi? Kusura bakma Thapki ama Bani'nin başına gelenler gerçekten büyük uğursuzluk. Ama sen hiç merak etme. Hepimiz senin yanındayız. Her şey düzelecek.
Şada sen dua et yeter. Kızımın başındaki bu, bu, bu beladan bir an önce, bir an önce kurtulalım.
Nasıl dua edeyim Thapki? Kızının başına o belayı saran benim.
Sen benim kızımı nasıl kafese sokarsın? Ben sana ne dedim? Eğer kızımın kılına bile zarar gelirse seni yaşatmam dedim.
Beni karşısına alanı be, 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 ben de yaşatmam.
Bihaan bırak. Bihaan bırak, bırak.
Abi kızıma eziyet ediyorlar baksana.
Bihan, Bihaan, Bihaan, Bihaan her şey daha kötü olur.
Mahvedeceğim onları.
Bani'nin hayatı tehlikeye girer. Onlar nasıl insanlar bilmiyor musun? Bani için sakin ol.
O, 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 onu yola getir. Yoksa kızıyla beraber o da ö, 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 ölür.